iki bin yirmi iki Güncel Bilgiler kanalındasın. Toplamda yüz adet Güncel Bilgiler serisinin ikinci bölümüyle beraber birlikteyiz. Yine aşağıya arkadaşlar bu videonun P D F linkini bırakacağım. İstersen hemen linke tıklayarak indirebilirsin. Diğer tüm güncel bilgiler kitaplarıma da ulaşmak istiyorsan aşağı bıraktığım linkten güncel bilgiler kitaplarına ulaşabilirsin. Evet, hemen beraber başlayalım arkadaşlar. İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete hangisidir diye bir soru gelmiş. Gördüğün gibi şıklar tanıdık. Tanıdık şıklara aldanmıyorsun. Ne yapıyorsun? İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete Hakimiyeti Milliye'dir arkadaşlar. Evet, cevap şıkkı olarak biz bunu hemen ne yapıyoruz? C şıkkı olarak işaretliyoruz. Neymiş? İstiklal Marşı'nın yayınlandığı ilk gazete Hakimiyeti Milliye olarak yaptık. Evet, geçtik soru iki. bin dokuz yüz elli üç yapımı ilk renkli Türk filmi hangisidir? Halıcı Kız arkadaşlar. Bunu birçok kez görmüşsündür. Ben de bunu kitaplarda yayınladım. Karıştırma aman diyelim. Halıcı Kızı yap, yapıştır, geç. Kahramanmaraş Göksun arasında açılışı yapılan yola verilen ad nedir? Biliyorsun bir sene yolla alakalı bir soru gelmişti. Dikkat edelim. Kahramanmaraş Göksun arasında arkadaşlar açılışı yapılan yol edebiyat yoludur. Kahramanmaraş Göksun olarak sorarsa edebiyat yolunu hemen ne yapıyorsun? Yapıştırıyorsun. iki bin yirmi bir yılında Kocaeli'nin Gebze ilçesinde üretim tesisi kurulan akıllı telefon markası Vivo hangi ülkeye aittir? Böyle sorabilir. Çin'e ait marka hangisi diyebilir. Bu tarz genel kültür soru, sorularına arkadaşlar dikkat edelim. Cevabımız Çin'dir. Vivo Çin'e ait bir markadır. Bunu yine kitaplarda yer vermiştim. iki bin yirmi bir Mart ayında Süveyş kanalında sıkışan geminin adı nedir? Ever Given arkadaşlar. B şıkkını hemen yapıştırıp geçiyoruz. Evet, soru altı. iki bin yirmi bir Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülen isim kimdir? iki bin yirmi bir diyor. Dikkat edelim, tarihler önemlidir. Abdurrazak Gurnah arkadaşlar iki bin yirmi bir yılı Nobel Edebiyat Ödülü'ne layık görülmüştür. Bu tarz sorular dikkat etmemiz gereken sorular. Biliyoruz diyoruz ama lütfen karıştırmayalım. yirminci yüzyıl sanatının en ünlü isimlerinden olan İspanyol ressam Pablo Picasso'nun hangi eseri A B D'de müzayede evinin düzenlediği açık arttırmada yüz üç milyon dolara satılmıştır? Aman yarabbi. Pencere kenarında oturan kız, pencere kenarında otururken kazandığı paraya bakın diye aklında kalsın. Evet, cevabımız C şıkkı olmalı. A L S hastalığının nedeni olan motor nöron hücrelerini yeniden onarmayı başararak A L S hastalığına umut olan ve dünyanın en iyi buluş yapan on akademisyenin Evet, özür diliyorum. on akademisyenlerinden biri olan doktor kimdir diye bir soru gelirse Hande Özdinler arkadaşlar. Çok önemli. Tebrik ediyorum kendisini. Tüp bebeğin babası olarak bilinen ve ilk tüp bebeğin başarılı şekilde dünyaya gelmesinde öncü olan hangi isim iki bin on yılında Nobel Fizyoloji ve Tıp Ödülü'ne layık görülmüştür? İlkler biliyorsun önemli. Robert Edwards arkadaşlar. B şıkkı olmalı cevap. Yani kısaca aslında tüp bebeği bulmuş bu kişi. iki bin yirmi iki Şubat ayında birçok kişinin hayatını kaybettiği kasırgaya Almanlar ne ad vermiştir? Zeynep'im. Evet, Zeynep adını vermiştir. Geçtik. iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti. Bunu artık yayınlaya yayınlaya gerçekten Konya bizden usandı. Cevabımız Konya olmalı. Lütfen, e, çözdükten sonra aşağı bıraktığım P D F linkini indirip kendine bir, bir kez daha çöz. Daha iyi akılda kalacaktır. iki bin yirmi iki Nisan ayında Roketsan tarafından tanıtımı yapılan kara, deniz ve havadan atılabilen yerli motorun kullanılacağı seyir füzemizin adı. Tebrik ediyorum, yerli ürünlere saygımız sonsuz. Çakır arkadaşlar. Şöyle kalsın aklında. Hiç bakmıyor, çakıyor. Karadan, denizden, havadan seyir füzesi Çakar diye aklında kalsın. Cevap Çakır zaten. Bu şekilde kodlarsan unutmazsın. Adana'da bir kebapçı, <laughs> bu çok efsane bir soru. Helyum balonu ile uzaya kebap göndermeyi denemiş. Süper bir zeka. Kebap yüklü balon stratosfer tabakasında patlamış. Patlayan bu balon nereye düşmüş? ÖSYM bazen böyle absürt sorularla gelebiliyor. O yüzden şaşırmayın. Cevap arkadaşlar Hatay. Bu balon Hatay'a tekrar geri düşmüş. Evet, başarmak inan-, inanmanın yarısı da derler ama olmamış. Türkiye'nin ilk yerli zeka testinin adı ASİS olacak arkadaşlar. Önemlidir bence yerli olması, bu tarz, e, soruları önemli kılar. Nisan iki bin yirmi ikide Antalya'yı Ege ve İç Anadolu bölgesine bağlayan bin üç yüz beş metrelik tünel. Ben bu yazın buradan geçtim. Hatta dedim ki bu soruyu sorsunlar, bu soruyu sorsunlar. Bu soru çıkmadı lisansta. Sınav iptal oldu. İnşallah bu sefer çıkar. Fasilis tüneline dikkat edin. Nedense içimden bu tünel doğuyor, bakalım inşallah gelir. İlk kez Badem Çiçeği Festivali'ne ev sahipliği yapacak adamızın adı Akdamar Adası. Bununla alakalı bir tane daha soru gelebilir diye soru tarzını şöyle yaptık arkadaşlar. Akdamar Adası hangi ilimiz sınırları içerisinde yer almaktadır? Van arkadaşlar. Akdamar Van. A'lardan git istersen A, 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 A. Evet.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç ortaokul müfredatına eklenen yeni ders konusunun adı. Milli Eğitim Bakanlığı çok önemli bir şey eklemiş konu olarak, bakalım bu neymiş? Çevre eğitimi ve iklim değişikliği, biliyorsun şu an dünyamızın gerçekten büyük bir sorunu. Bakanlığımız da bunu hemen eklemiş içeriklere. Uzay Sanatları Yarışması'nda Mars'taki Olympus Dağı'nı resmederek dünya birincisi olan kişi kimdir? Beray Kahraman. Kahraman olmuş Beray diye aklında kalsın. Olympus Dağı'nı resmetmiş ve dünyada birinci olmuş. Tebrik ediyoruz kendisini. Evet, Endonezya doğa olaylarının zararlarından kurtulmak ve iklim şartlarında yaşanan değişikliklerden ötürü Jakarta olan başkentini nereye taşımıştır? Endonezya ne yapmış? Başkentini başka bir yere taşımış. Nusantara olmuştur arkadaşlar. Endonezya'nın yeni başkenti B şıkkı olmalı. Son yüz yirmi beş yılın en iyi kitabı seçilen Bülbülü Öldürmek romanı kime aittir olarak bir soru gelirse Harper Lee'yi hemen ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Bunu da yine birçok kez sormuştuk. Lütfen unutma. iki bin yirmi iki Haziran ayında Milli Park ilan edilen Derebucak Çamlık Mağaraları hangi ilimizde yer almaktadır diye bir soru gelmiş. Konya arkadaşlar. Derebucak Konya'da yer almaktadır. iki bin yirmi iki Haziran ayı başında Milli Park ilan edilen Abant Gölü hangi ilimizde yer almaktadır? Abant Gölü arkadaşlar, gidenler vardır muhakkak. Bolu'da yer almaktadır diye söyleyebilirim. Evet, Manş Denizi'ni on altı saat yirmi sekiz dakikada yüzerek geçen en genç Türk yüzücü unvanını kazanan sporcumuz kimdir? Tebrik ediyoruz kendisini. Aysu Türkoğlu arkadaşlar ne yapmış? Manş Denizi'ni çok kısa bir sürede, kısa derken on altı saat yani en kısa sürede tarihe geçecek şekilde geçmiş. Tebrik ediyoruz. Evet, soru yirmi beş. on yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde hayata gözlerini yuman Tokatçı, Korkusuz Korkak ve Umudumuz Şaban gibi pek çok filmde rol alan, aynı zamanda seslendirme yaparak ilk komedi tarzında plak yapan Türk sinema, ses ve tiyatro sanatçısı kimdir diye bir soru gelmiş. Bayağı uzun bir soru. Rıza Pekkutsal olmalı cevap arkadaşlar. Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde yürütülen bilimsel çalışmalar sonucunda Kültigin ve Bilge Kağan'ın babası İlteriş Kutluk Kağan'ın anıt kompleksi ve anısı nerede bulunmuştur diye bir soru. Evet, Moğolistanları hepsini koymuşuz. Ötüken olmalı cevap arkadaşlar. Karıştırma. İlk yerli üretim tramvayımız hangisidir? Birçok kez her sene yayınlıyoruz zaten. İpek Böceği arkadaşlar ilk yerli üretim tramvayımızdır. Gök Kürelerinin Hareketi isimli eseriyle astronomi alanında büyük çığır açan bilim insanı hangisidir diye bir soru gelmiş bize. Kopernik arkadaşlar. Bu eserin de sahibi aynı zamanda.
Bilim insanı olarak sorarsa Kopernik'i işaretliyoruz. Evet, soru yirmi dokuza gelmişiz. Süper. Covid on dokuz salgınıyla mücadelede Türkiye'ye destek amacıyla Alplerde bulunan hangi dağa Türk bayrağı yansıtılmıştır? Evet, Matterhorn Dağı arkadaşlar, İsviçre'de bulunan bir dağ, buraya Türk bayrağını yansıtmışlar. Şerh-i Besmele ve Makalat gibi eserlerin sahibi, Anadolu Selçuklu dönemi mutasavvıfı ve İslam düşünürü kimdir diye bir soru gelirse Makalat'tan zaten direkt hatırlaman gerekir. Hacı Bektaş'ı Veli olması gerekecek. Evet, Anayasa Mahkemesi Başbakanı kimdir diye bir soru gelirse Zühtü Arslan olarak işaretlersin. iki bin yirmi iki yılında profesyonel futbol tarihinde en çok gol atan erkekler, buna biraz daha hakim aslında. Evet, Cristiano Ronaldo ne yapmış? Tarihinde en çok gol atarak bu ünvanı kazanmış. Evet, birçoğumuzun giderek hüngür hüngür ağladığı bir film. Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında rekor kıran film Bergen. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem deyip buradan gönderiyi çakalım. Evet, Güneydoğu Anadolu bölgesinin Boğaz Köprüsü olarak nitelendirilen ve Türkiye'nin en uzun üçüncü asma köprüsü olarak sorarsa Nissibi Köprüsü arkadaşlar. Önemlidir. Şöyle düzeltelim. Cevabımız Nissibi Köprüsü olmalı. Dünyanın ilk altı G test uydusu hangi ülke tarafından uzaya gönderilmiştir sorusu arkadaşlar. Yine Çin Çan Çonlar yapmıştır bunu. Cevabımız Adana olmalı. Dünya Superbike Şampiyonası'nda iki bin yirmi bir sezonu şampiyon olan milli motosikletçimiz kimdir diye bir soru. Kendisini tebrik ediyorum. Toprak Razgatlıoğlu, inşallah çıkar ve yaparsınız. seksen dört yılında UNESCO tarafından Dünya Miras Listesi'ne alınan Kurtuba Camii hangi ülkededir diye bir soru. Cevap İspanya olacak arkadaşlar. iki bin yirmi iki Ampute Dünya Futbol Şampiyonası'na ev sahipliği yapacak ülke Türkiye'dir arkadaşlar. Cevabın Türkiye olduğu sorular önemlidir. Britanyalı sanatçı Sacha Jaf-, Sacha Jafri'nin Dubai'de bir otelin balo salonunda yapmış olduğu ve Guinness Dünya Rekorlar kitabına giren en büyük tuval resmi eserin adı nedir diye bir soru gelmiş. Cevabımız İnsanlığın Yolculuğu. Güzel bir soru olur eğer çıkarsa. Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Azerbaycan Kültür Başkenti ilan edilen yer neresidir diye bir soru gelmiş. Şuşa arkadaşlar. Önemlidir. Orhan Pamuk'un Nobel Ödül Töreni'nde yapmış olduğu konuşmanın adı Babamın Bavulu'dur arkadaşlar. Önemlidir. Azerbaycan tarafından iki bin on üçte Şeref Nişanı'na layık görülen siyasetçi kimdir diye bir soru gelirse Süleyman Demirel yapmak gerekir. Şöyle hemen düzeltelim. Geçtik. Bay Bay Türkçe Giderse Türkçe, Türkiye gider diye bir şey. E, eseriye tanınan bilim insanı hangisidir diye bir soru var. Cevabımız Oktay Sinanoğlu önemlidir. Bay Bay Türkçe ve Türkçe giderse Türkiye gider eserleri. Evet, nefes birazcık <laughs> değil mi, yorulduk. Durmak yok, devam. Yeryüzünün en alçak ve üçüncü tuzlu gölü olan ve İbranice'de Yamhamelah, Arapça'da ise Al-Bahr el-Mayyit anlamına gelen göl hangisidir diye bir soru gelmiş. Cevabımız Lut Gölü olmalı. Türkiye'ye karşı yapılacak siber saldırıları önlemek için kullanılacak ilk milli siber savunma sistemi hangisidir diye sorarsa cevabımız Ahtapot olmalı, önemlidir. Divan-ı Hikmet adlı eser hangisine aittir? Hoca Ahmet Yesevi'ye aittir. Evet, dünyanın güneş enerjisiyle çalışan ilk havaalanı. Evet, cevap Hindistan, doğru söylüyorsun. kırk yedi yıl önce katıldığı Avrupa Birliği'nden iki bin yirmi iki tarihi itibariyle Brexit kararı ile ayrılarak Avrupa Birliği'nin üye sayısının yirmi yediye düşmesine neden olan ülke. Kısaca sana Brexit kararı ile Avrupa Birliği'nden ayrılan ülkeyi soruyor. Sen de buna İngiltere yapıyorsun. Seni tebrik ediyorum. Türk Edebiyatı'nda sergilenen ilk tiyatro eseri olan Vatan Yahut Silistre yazarı hangisidir diye bir soru gelmiş. Namık Kemal'i hemen yapıştırıyorsun ve son soru. Türk müzeciliğinin kurucusu olan ve aynı zamanda silah taciri eseri sahibi ressam Osman Hamdi Bey'dir. Evet, ne yapıyorsun? Videoyu eğer izlediysen lütfen beğen, nefesime artık sen de katkı sağla. Aşağı bıraktığım cevap anahtarından da çıktı aldıktan sonra çözüp sen de kendini test edebilirsin. İnşallah Allah'ım buradan da soru çıkar, yaparsınız. Tekrar söylüyorum, bununla alakalı denemelerim var. Denemeleri almak istiyorsan aşağı bıraktığım P D F linkinden mağazamızdan güncel bilgiler, içeriklerimizi, denemelerimizi inceleyip alabilirsin. Bunun da P D F'sini aşağı bıraktım, indirebilirsin. Kendine iyi bak dostum. İyi çalışmalar diliyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutma. Allah'a emanet, hoşça kal.